Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar, bugün sizlere sürpriz yaptık.
<laughs> Bugün.
Secret Neighbor'u satın aldık. Secret Neighbor oynayacağız.
Evet.
Evet.
Şurada gördüğünüz.
Dum dum şok. Efendim.
Şurada bir tane neighbor'ın evi var. Ne?
Evet, burada Hello Neighbor'un Neighbor'un evi var. Bu, orası mı orası?
Biri evet terk etmiş.
Burası olmasın yoksa? Burada bakın missing, yani kaybolmuş çocuk fotoğrafı falan var.
Evet.
Bizim karakterimiz bu. Karakter seçebiliyorsunuz ama Neighbor olabiliyoruz mu bilmiyorum yani.
Neighbor olalım mı? Ay neighbor değiştiriyoruz. Değiştirelim mi?
Onun için galiba şey olmamız lazım.
Kutu olma modu var.
Ee,
Bir tane. Ateş e, çocuklar yararama.
anladım. Aa, sapan atabiliyorsun. Sapan falan var. Bakalım sapan modunu alalım.
Hmm.
Sapan, sapan kimde var?
Şunu alalım mı? Şunu.
Bunu mu?
Ben onu çok en sevdiğim karakterlerden biri.
Bu, bunu mu?
Şunu alalım.
Tamam. Bunu aldık.
Hadi başlat.
Evet arkadaşlar. Oyun bul dedik.
Başlattık. Bakalım.
Bakalım oyunu bulsun.
Aa.
Acaba bizi yakalayabilecek mi? <laughs>
Evet. Şu an çok önemli.
Böyle yavaş yavaş geliyor. Ondan sonra bir anda çocuğa dönüşüyor. Çocuğa dönüşüp bizi yakalıyor. Kandırıyor bizi. Öyle bir oyun. Onun için zor biraz.
Bunu, aa bunlar.
Bakın şuradaki gizemli kapıyı alacağız. Arkaya dönünce göreceksin oğlum. Orada bir tane gizemli kapı var arkadaşlar. Aynı Hello Neighbor'ın oyunundaki gibi E'ye bas.
Bu nasıl? Neyle ayarlı? Eyle.
Heh, tamam.
Tamam.
Işığı yakabilirsin sol tıkla.
Sol. Aa!
Aa, yakalandın. Kaç kaç kaç.
Dur bir ne çabuk.
Buna basınca sanki kaçıyordu.
Eee bilmiyordum. Neighbor'ız.
Nasıl alıyoruz bunu?
Neighbor oluyorsun.
Nasıl değişiyor?
Bire tıkla. Bir, iki,
Basıyor. Duyamıyorum ki. Geçişi nasıl yapıyoruz? Ha, T ileymiş.
T, U.
<laughs> Yakaladım çocuğu. Tamam, bir tanesini yakaladım.
Hmm.
Hello Neighbor olduk arkadaşlar. Şansa bakın. Dur dur dur. Bir saniye oğlum.
Burayı açamıyoruz.
Biz açabiliyoruz mu?
Kapıyı kırarım mı?
Kıramadık gerçi de.
Kapı kırıyor diye. Evet.
Hello Neighbor olunca kapılardan geçebiliyoruz galiba. Dur, o bizi bilmiyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Yakala it.
Onu oyuncak yaptık. Çarpıyor. Hepsini yakaladım be. Aa, ateş modu ol. Ateş. Ateş olsana. Nasıl oluyor?
Kaçıyorum ben. Şimdi bunlar beni gördüler, anladılar. Canımı aldılar.
Yodon. Hı hı.
Kaçalım.
Hemen can doldurma yerine git. Öyle bir yer de var.
Varmış mı?
Koş koş koş.
Bakalım yakalayabileceğiz mi?
Yakalayamıyorsun ki. Bu kızlar... Şu, şunu yakala. Ateş olma modu. F ile. F. Dışarıya kaç.
Kaçalım biraz. Evet arkadaşlar, şu anda biz şey olduk.
Neighbor.
Neighbor olduk. Neighbor. Şimdi çocukları bir daha yakalayacağım.
Neighbor.
Onları arkadan dolaşıp yakalayalım.
Arabası.
Aa, Hello Neighbor'ın arabası.
Neighbor. Gar Kaputu açtı.
Buraya da saklanabiliriz aslında.
Kaput. Camdan girebilirsin istersen.
Girebilirim değil mi? Ben kapıdan gireceğim.
Şuradalar. Yakalasana onu. Koş shift.
Koşuyorum koşuyorum da yavaş koşuyor.
Saklanıyor. Korunuyor. Çocuk kork.
Tamam, o gitti. Evet arkadaşlar, bir tane çocuğu yakaladım. Hop, tamam.
Evet. Hemen hemen.
Şimdi dönüşelim, çocuğa dönüşelim yine. Diğer çocukları da yakalayalım, tamam mı?
Ben tıkya basayım olur mu?
Tamam, bekle. Çocuğu görünce yap, tamam mı? Çocuğun bir tanesini yalnız yakalayalım. Ondan sonra yap, tamam mı? Burada yok. Şuraya bakalım. Diğer çocukları bulmamız lazım arkadaşlar. Diğer çocuğu gördün mü?
Bilmiyorum.
Burada da yok. Aa, gizli bir yerler var. Gizli odalara girebiliyoruz.
Aa, birisi kapıyı açtı. Buradan bir şu şuradaydı.
Buraya mı geldi?
Hayır.
Aşağıda sanki çocuk.
Ama şuradan sonra bak.
Buraya mı?
Heh.
Yeah. Hey sen. Yakaladım. Bunu ya, ya bu durdur, bu durduruyor işte. Onu onu yakala.
Tamam. Dur ben onu şeyle vuracağım.
Şimdi
Ee,
neyle?
nereye kaçtı bunlar? Şuraya kaçtılar galiba.
Bayıldı o. Bayıltalım onları.
Ne oldu? Karanlıkta gidemiyoruz galiba. Şey, aydınlıkta. Nerede? Nereye gittiler bunlar? Şu tarafa koştular galiba. Dur yakalayalım onları. Evet arkadaşlar.
Nasıl? Neighbor'a dönüş. Ah, ama kapı açtılar yeni. Neighbor'a dönüşsene.
Öleceğim öleceğim dur. Tüh. Öldük galiba ya. Neredeyiz? Odamızdayız arkadaşlar. Şu anda ne oldu?
Dinleniyoruz.
Ya yenileniyoruz ya da şey oldu.
Dinleniyoruz.
Kapan atabiliyormuşuz aslında. Kapan mı atsaydık ya? Bir dakika. Aa, bir daha başladı galiba.
Bir daha bir daha başlamadık. Onlar kaldığı yerden devam ediyorlar.
Tamam. Hızlıca o zaman yakalayalım.
Açtılar kapı. Hani onda şey vardı.
Evet.
Hem biz de dedektif modu yapıyoruz.
Dedektif modu gibiyiz değil mi?
Hı hı. Dedektif modu.
Onlar kesin yukarılarda galiba. Anahtarın oraya mı gittiler acaba? Bakalım. Şuraya da bakayım. Görüyor musun sen arkadaşlar nerede?
Hmm.
Olmadı.
Ya da R'ye bas.
Nerede bu çocuklar?
R. Onlar bizi...
Ya yakalayacağım şunu.
Ya çocuk olsana çocuk.
Hadi.
Ya çocuk ol.
Çok az canım kaldı. Gel buraya bakalım. <laughs>
Oh be, bir tane daha aldım. <laughs> Evet arkadaşlar, bir tane daha aldık.
Şu an bir tane çocuk kaldı.
Bir tane çocuk mu kaldı?
Kesin. Biz her herkesi yakaladık ya.
Aa, kapıyı açmış galiba. Aa, biz kazandık. Neighbor wins diyor. Aa, biz kazanmışız.
Birinci biz.
Arkadaşlar zor oldu ama hani ilk defa oynadık. Biz kazandık. Çak oğlum. Sadece şu kedi çocuk var ya.
Hı hı.
Yusuf da ondan sinir oldu. Onu e, yakalayamadık. Diğerlerinin hepsini yakaladık. Bakalım neighbor olursak çok güzel olur ya.
İsmail Türk mü?
Neighbor mıyız? Bir tane çocuk neighbor şu anda. Bekle bekle. Şunu.
Şu, şu. Ha, şu neighbor. Şu neighbor. Atın ona.
O mu? Donincik mi?
Donuncik. Bak geliyor geliyor. O neighbor. Hadi. Bak. Koşuyor peşinden. Yakala onu. Neighbor o. O, o neighbor.
Değil galiba.
Evet. Aa geliyor geliyor kaç. O neighbor.
Hadi bakalım kart arayalım. Hızlı hızlı kart arayalım. Sağa sola bakalım. Ne dersin? Çünkü yapacak bir şey yok.
Olur.
Aa, bu ne?
Aa, en sevdiğim, en sevdiğim.
Onu mu açacağız?
Ya ninjayım ben ya.
O ninjacılık mı?
Evet ninja. Bu, bu ninja e, e, tekerlemesi.
Ben bilmiyorum da ondan sordum.
Ya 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 ya. O. <laughs> Ay.
Silah bulsak aslında çok güzel olacak da.
Dolap.
Abi bunu açabiliyoruz mu? O ne?
Tava. Tavayı giyebiliyoruz istersen. Sol.
Bu ne? Aa, yıldız aldım.
Bunu giyebiliyoruz istersen. Al bir tane daha.
Galiba işe yarayacak o. Ama lambam nereye gitti? Lamba.
Aa, bu sapan mı? Sapana benziyor.
Bir dakika bir dakika bir şey yapacağım.
Neighbor geliyor. Niye onu atıyorsun? O bize lazım olacak.
Şu kim, çocuk mu?
Ya o baga girmiş şu an. Bırak onu.
Tamam.
Baga giren insana atamazsın.
Biz şey yapalım.
Baba şu tekeri istiyorum.
Efendim oğlum.
Tekeri alıp gelsene aşağıdan. En sevdiğim.
Aa, çikolata var.
Aa çikolata.
Çikolata ne işe yarıyor?
Ne ne?
Yiyebiliyoruz mu? Aa, yedik.
Hmm, burada izleyebil...
Aa, anahtar var. Tamam.
Sonra.
Ama o değil de ben lambayı kaybettim. Bir tane çocuk aşağıda help diyor.
Lan. Help diyor. Bu girmiş o zaman neighbor.
Değil değil. Bulsam ben onu.
Ha üç numara açacağız. üç numara burası. Gel açalım.
Ha. Yeah.
Buraya bakalım.
Hmm, burada anahtar olacak.
Bu ne? Bowling topunu atalım. Bowling topunu atalım Neighbor Games'e.
Şu tekeri alsana baba. Tekeri çok seviyorum.
Aa, zıplama yeri var. Efendim oğlum.
Ya, ya, ya.
Burada anahtar var mı? Yok. Tekeri mi?
Tekeri istiyorum.
Biz buraya niye geldik? Niçin geldik? Buralarda kesin anahtar var demek ki. Burada yok. Burada.
Hey senin senin. Ya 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 ya.
Ha.
Kapı açtılar.
Evet, bir yerde kapı açtı.
Ya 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 ya.
Ama buralarda anahtar yok. Ben bulamadım. Aa, şuraya çıkıyoruz bir de. Bir de.
Ninja. O lazım oluyor. Bir de bana lazım.
Aa, çıktım. Neighbor'ın gizli yerini buldum.
Tekeri alsaydım.
Heh, aldım. Hadi sen at. Olmadı ya sanki.
Nerede?
Buraya çıkabilseydik güzel olacaktı ama olmadı.
Hmm, evet.
Ama buradan... Aha, basamak kapısı açıldı diyor. Aha, canımız gitti.
Çok az canımız kaldı.
Aa, buradan çıkabiliyoruz. Buradan yolu varmış, ben görmedim.
Bizler kazandık.
Aa, buraya girebiliyoruz mu?
Bu arada kaç çocuk? Buraya gidilmiş, gidilmiş.
Burada girilmiş aynen.
Tamam.
Tamam, enerjim geldi arkadaşlar.
Tamam. Hadi şimdi koş. Kapı şurada.
Kapıya gideceğim zaten ben. Demek ki herkes girmesi gerekiyor.
Açılmış.
Aa, çocuk kazanmış diyor. Biz kazandık demek ki. Aferin çocuğa. Çocuk güzel oynadı.
Hı.
Evet arkadaşlar, maç yaptık. Secret Neighbor güzeldi.
Hı hı.
Ama biraz zordu değil mi?
Hı hı, biz ama biz tehlikede kaldık orada.
Aynen. Biraz tehlikede kaldık. Biraz zorlandık yani yeni oynadığımız için. Zamanla belki ustası oluruz. Hepsine yargı dağıtırız. <laughs>
Ee,
Hepsini palyaçoyla yeneriz. Palyaço karakteri alırız falan. Ama biraz para biriktirmemiz lazım. Sonra karakter değiştirmemiz lazım. Onu da bir sonraki videolarda yapacağız.
şu, şu çocuklardan biri ninja kıyafeti giymişti.
Evet. Evet, Ninja gibi değil mi? Hala kanalımıza abone değilseniz bakın abone olun, tamam mı?
Evet abi.
Aşağıdan abone ol tuşuna basın. Sizleri çok seviyoruz. Aynı zamanda bizi de izleyin, takip edin, beğenin, yorum yapın. Hello Neighbor sesi, serisinin devamı gelecek.
Tak tak.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı bayramlar. Bay bay. Görüşürüz. Gelin gelin.